Hint Sultanı, Hint İslam İmparatorluğu Sultanı Muhammed Evrengzib zamanında Fetavai Hindiye yazıldı. Bu İslam tarihinde ilk çalışmadır. Derli toplu, yani fıkhı bir araya getirme. Bütün eserleri tarayıp bir eserde toplama, o çalışma ilk önce Fetavai Hindiye ile yapılmıştır. Muhammed Evrengzib zamanında. Bunun dönemi nedir? 1658'den 1701'e kadar Muhammed Evrengzib'dir. Şah Cihan'ın oğludur. Şimdi bu Hint İslam İmparatorluğu, ben işte o İmam-ı Rabbani'nin işte insanları uyuşturunca bu şekilde o Hint İslam İmparatorluğu bu şekilde sömürge haline geldi.